Hayatın derinliklerine dalmaya hazır mısınız? İçinde kaybolduğumuz bu devasa varlık, bize kendimizi keşfetme fırsatı sunuyor. Bu devasa varlık, içindeki karmaşayla birlikte varlığımızı anlamamız için bir kapı aralıyor. Bu organizmanın karmaşası içinde derinlere inmek ve gizli kalmış gerçeklerimizi açığa çıkarmak için hazır olmalıyız. Bütün bu karmaşa içinde varlığımızın derinliklerine inmek ve gerçek anlamda kim olduğumuzu keşfetmek için yola çıkmalıyız. Ama bu varlığın derinliklerinde yaşamın özünü anlamak için daha fazlasını keşfetmemiz gerekiyor. Dünya sadece bir gezegen değil, belki de devasa bir varlık, hayatın ve bilincin birleştiği bir sahne ve biz onun içindeki hücreleriz. Şehirdeki araçlar, insanların adımları, makinelerin uğultusu ve enerji hatlarının akışı, hepsi bu devasa organizmanın dinamik ritmini oluşturur. Bu karmaşık sistemin içinde her bir hareketimiz bir sinir hücresinin ilettiği sinyaller gibi yankılanır. İnsanlar, hayvanlar, makineler hepsi birlikte bu organizmanın canlılığını sürdürür. Binalar dokudur. Enerji kan gibidir. Duygular salgılanan hormonlar gibi yayılır bilinçli varlıklar üzerinden. Ne zaman bir yerde savaş çıksa o bölge iltihap gibi kızarır. Depremler, kasılmalar, iklim değişikliği, bedenin ateşi. Ve biz her şeyi normal sanırken aslında büyük bir vücudun içinde yaşayan hücreleriz. Şehirler kan damarları gibi hayatı taşırken, insanlar bu bedenin enerji akışını sağlayan elektronlar gibi hareket eder. Ama bu organizmanın dengesi bizim eylemlerimizle şekilleniyor. Her birimiz bu karmaşık yapının bir parçası olarak etkiliyoruz. Ama ya bu bedenin hastalığı evrenin dengesini bozuyorsa, ya hücrelerimiz bilinçsizce bu dengenin bozulmasına katkıda bulunuyorsa, ya bu evren aslında bir bilincin hayal gücünde şekillenen bir gerçeklikse, o zaman biz bu bilinçte kaybolmuş düşünceleriz. Ve belki de biz sadece bu devasa organizmanın bir parçasıyız, onun bilinçli algısında kaybolmuş hücreler.